Şurayı şöyle yazacaktım. Riemann toplamı olarak şunu gördünüz arkadaşlar. Riemann toplamı olarak şunu gördünüz. Bir sol uca göre bir de sağ uca göre iki tane formül gördünüz. Birisi şu: limit n giderken sonsuza b eksi a bölü n defa toplam k eşittir 1'den n'e kadar f a artı k eksi 1 ya da k. Sol uca göre yaparsa k eksi 1, sağ uca göre yaparsa k. Bakın ikisi de limitte aynı anlama gelecek zaten. Bölü n defa b eksi a gibi bir limit değeri buluyor arkadaşlar. Bu ne biliyor musunuz? Hiç bizi korkutmasın. Bu şu anlama geliyor. B eksi a bölü n ne demek arkadaşlar? Bakın b eksi a bölü n. Yani şuradaki dikdörtgenin n'iymiş. Atın bunu içine. Bakın şuradaki yapı da evet düzenlenince böyle geliyor ama siz kabaca şöyle düşünün. F'in o noktadaki değeri çarpı n. Yani n çarpı boy. Yani dikdörtgenin alanı. O zaman kaç tane n tane dikdörtgenin alanını topluyor. Ama yetmiyordu. N'i de sonsuza götürerek artık neye ulaşıyor? Gerçek değere ulaşıyor ve bunu da şöyle sembolize ediyor. Diyor ki artık bu toplam şuna eşittir diyor. İntegral a'dan b'ye kadar fx dx'in integraline eşittir diyor. İntegral kavramı bu demek. Şimdi biz burada neleri yorumlayacağız? Bakın şunları yorumlayacağız arkadaşlar. Şunları yorumlayacağız. Birincisi hatta şöyle bakalım. Birincisi şudur arkadaşlar. İntegralin tanımı, evet işte bu demek bakın arkadaşlar. İntegralin tanımı bu demek. Yani limit n giderken sonsuza şu limiti eğer mevcutsa, bu limit mevcutsa buna aynı zamanda Riemann toplamı da denir. Bakın Riemann toplamı da denir. Aynı zamanda şöyle de sorularda karşınıza çıkar. Belirli integralin tanımını kullanarak, hani aynı şey yapıyordu ya türevde. Türevin tanımını kullanarak şu fonksiyonun türevini bulunuz. Belirli integralin tanımını kullanarak aynı şeye bakın. Ne demiştim? Limit çok önemli demiştim değil mi en başta konuya başlarken? Türevin de temeli limit, integralin de temeli limit. Ama türevde ne yapmıştık? Şunu yapmıştık. Türevin tanımını vermiştik. Hatırlayın. Şöyle değil miydi? Limit h giderken sıfıra f x artı h eksi fx değil mi? Bir değişimin oranı demekti. Ama bir limitti bu. Bu limit mevcutsa ne diyorduk arkadaşlar? F'in türevi x diyorduk. Şimdi şuraya bağlayacağım olayı. Gerçekten de bir limit hesabı yapıyoruz ve burada bizden şöyle bir soru sorulabiliyordu. Öyle çok soru çözdük. Fonksiyonu veriyordu. Hadi diyordu bunu türevin tanımını kullanarak yap diyordu. Şimdi güzel. Türevin tanımını burada kullanmak demek fonksiyonda x gördüğün yere x artı h yazıp eksi fx bölü h oranına bakıyorduk. Ama bakın burada bile zorlanıp hemen nereye geçiyorduk? Türevin kurallarına geçiyorduk. Ya arkadaşım mesela çok basit x kare. Bunun türevin tanımından yapmak var. Tamam çok zor değil ama bu fonksiyonu zor düşünün. Çok zor.
Bir de kuraldan yapmak var. Kural ne demekti? Fx eşittir 2x'ti. Ha, demek ki integralde de aynı şey geçerli. Ama ekstradan bir şey söylüyorum. İntegralde bu olay daha da zor. Neden? Çünkü bakın artık bir de limitin içinde toplam var arkadaşlar. Yani önce bu toplamı bulman gerekiyor. O toplam bulmak o kadar kolay değil ki. Hatırlayın. Kalkulus 1'deki türev sorularını şu şekilde oluşuyordu arkadaşlar. İntegral soruları şu şekilde oluşuyordu. Yani burada vereceği fonksiyon bir toplam hesabı yapacağın için şöyle olacaktı. K eşittir 1'den n'e kadar k'nın toplamını biliyorsun mesela. N çarpı n artı 1 bölü 2. K eşittir 1'den n'e kadar k kareyi biliyorsun. N çarpı n artı 1 çarpı 2n artı 1 bölü 6. K eşittir 1'den n'e kadar k küp neydi? N çarpı n artı 1 bölü 2'nin karesi. Arkadaşlar bundan başka sonsuz tane fonksiyon var. Burada bu en basitiyle fonksiyon x, x kare, x küp gibi verilmeyip farklı bir ifade verildiğinde artık toplamı yapmak çok zordu. Demek ki buradan çıkan sonuç şuydu kalkulus 1'de. Sadece bu şekilde bir toplam oluşmasıyla bize verilen fonksiyonların hadi bakalım belirli integralin tanımını kullanarak yapıp çözün demek çok ağırdı. O yüzden de hep belli başlı sorular çıkardı arkadaşlar. Hep olay çok kolay bir şekilde işlerdi. Bunu bilelim bu şekilde. Bu bir. Umarım burası oldu. Şimdi bunların hepsinin ne yapacağım arkadaşlar? Diğer videomda hepsinin çok değişkenli fonksiyonlardaki karşılığına bakacağım. Ama burayı anlarsanız çok iyi anlaşılacak. İkincisi geometrik yorumu. Bir alan hesabıydı. Niye? Düzlemdeyim. Düzlemde y eşittir fx eğrisi bir y eşittir fx fonksiyonu bir eğri belirtiyorsa düzlemde çalıştığım için bir alan olacak bu. Dolayısıyla otomatik olarak eğrilerin arasında kalan bölgenin alanı söz konusu olacak arkadaşlar integralde. 3 değil mi? Bu böyle. O zaman hemen şimdiden bir yorum yapalım. Çok değişkenli fonksiyon olduğundan olacak arkadaşlar burada. Çok değişkenli fonksiyonda artık eğer elimizdeki fonksiyon z eşittir fxy gibi ise en basitiyle bakın artık bu bir yüzey belirtiyordu. Ama nerede? Uzayda. Mesela şöyle bir parabolü çizeyim bakın. Sonsuza gidiyor. Gitsin. O zaman burada bir yüzey varsa o zaman geometrik olarak herhalde bir hacim hesabı olacak burada. Bak bunu göreceğim. Farklı bunların yorumları vardır ama en temeliyle bakın bir hacim hesabı çıkacak karşıma. O zaman integral kavramı bir toplam demekti. Burada alanları topluyorum, dikdörtgenlerin alanlarını. Burada ne yapacağım? Bakın onu anlatacağım. Burada da herhalde şöyle bir şey yapacağım. Mesela hacimlerin toplamıyla değil mi? Sonsuz tane toplam oluşacak. Ama nasıl? Hacim hesabı yapıyorsam, daha doğrusu hacime dönüyorsa olayın geometrik yorumu, hacim toplayacağım. Neyin hacimlerini toplayacağım? Burada dikdörtgendi. Burada mesela dikdörtgenler prizmalarının hacmini toplayacağım arkadaşlar. Bunları göstereceğim. Her şey aynı olacak. Burada tanım buydu. O zaman acaba çok değişkenli fonksiyonlarda hem x hem y var. Nasıl olacak bu?
Onu yorumlayacağız bakın. 3. Kurallar. Ne dedim? Fx fonksiyonunu x kare şeklinde tanımladıysam bunun x'e göre türevi, bakın lütfen dikkat edin, x'e göre türevi diyorum. Başka yok ki şeyi, değişkeni. X'e göre türevi 2x'te. İntegrale geçiyorum. Lütfen yine bakın şöyle integral hatırlayacaksınız. X kare dx diyorum şimdi. Bunun integrali nedir dediğimde hemen şunu yazıyorsunuz siz. X küp bölü 3 artı c. Kesinlikle doğru. Bakın hatta neydi? Belirsiz integralle ters türev arasında bağlantı vardı falan filan, boş ver. Ama bakın bu yazdığınız kural arkadaşlar. Bakın x kare dx fonksiyonunu hatta şöyle yapalım. 0'dan 1'e diyelim. Lütfen bakın. O zaman 0'dan 1'e hatırlarsınız siz. Cevap 1 bölü 3 çıkacak. 1 bölü 3 çıkacak. Bu belirli integral. Bu belirli integrali çözmek demek bunu kuralla çözmek demek. Bunun bir de arkadaşlar neyi olacak işte? Tanımdan, yani Riemann toplamlarını kullanarak bir çözümü olacak. Bakın hep bunları görmüş olacağız. Ama ilk etapta ne yapmamız gerekiyor dediğim gibi bir kere bizim şunu algılamış olmamız gerekiyor. Yani tek değişkenli fonksiyonlarda integrasyon kavramı bu şekilde. Çok değişkenli de nasıl? O zaman bu Riemann toplamı mesela nasıl oluşacak? Buradaki oluşan yapı buradaki karşılığı nasıl gelecek? Yani iş kolay, kolay olacak mı olmayacak mı bunları görüyor olmamız lazım. Hemen şöyle son bir iki şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bir kere gerçekten dediğim gibi burada bir alan söz konusuysa arkadaşlar burada da bir hacim söz konusu. Dolayısıyla senin elinde bakın bu hacmi farz edin ki şurada z eşittir 5 düzlemiyle şöyle kesilmiş olsun. Tamam mı? Yani elinde böyle bir yüzey var. Bu yüzeyin hacmini bulun dediğimde gerçekten de baktığında mesela üst taraftan kuş bakışı baktığında, yani şöyle söyleyelim, XY düzlemine iz düşürdüğünde bunu ne gelecek mesela arkadaşlar? Aşağıda bir tane şöyle çember gelecek. Şöyle öyle düşünün. Biz dikdörtgenlerle başlayacağız ama madem bu şekli çizdim. Bakın bu XY'deki buradaki bölgeyi, buna D bölgesi diyeceğiz. Bakın bunu dikdörtgensel parçalara ayırarak burada nasıl reel ekseni aslında ayırmış oldum değil mi? X eksenine. Burada da düzlemi parçalara ayırarak bu parçaların alanları çarpı bir de yükseklik kavramı karşımıza çıkacak. Nasıl çıkacak? Eğer z eşittir fxy fonksiyonu şu ayırdığım dikdörtgensel parçalarda sınırlı ve sürekli ise aynı burada olduğu gibi en az bir tane maksimum, en az bir tane minimum değer kabul eder. O zaman maksimuma göre üst toplam oluşturacağım, Riemann üst toplamını. Minimumuna göre de Riemann alt toplamını oluşturacağım. Ama bu ifadenin gerçek değeri, yani gerçek hacim değeri her zaman bu alt toplamla üst toplam arasında olacak diyeceğim. Her şey aynı olacak. Peki nasıl geçeceğim integral kavramına? Şöyle geçeceğim. O zaman Ayırdığım yani x eksenini de bakın parçaları bölüyorum. Y eksenini de parçalara bölüyorum. Göstereceğim size diğer videoda. Dolayısıyla bunu m tane parçaya, bunu da n tane parçaya bölersen x ve y eksenini m'i sonsuza götürüp n'i sonsuza götürüp o zaman şöyle olacak. Limit m sonsuza, limit n sonsuza giderken artık iki tane limit kavramı oluşacak. Dolayısıyla burada bakın göstereceğim iki tane toplam oluşacak. Ve o zaman biz de bunu arkadaşlar Riemann toplamı diyeceğiz gerçekten de. Yani belirli integralin tanımı olmuş olacak ama artık kavram şu olacak bakın. İki tane integralle oluşacak. Çünkü elimdeki fonksiyon fx virgül y şeklinde. İki değişkenli. O zaman burada sınır a'dan b'yeydi. Tamam, reel eksendeydi ama burada artık nerede olacak arkadaşlar? Bir d bölgesinde diyeceğim. D bölgesinde. O zaman buraya da ne yazacağım şimdi? Dx dy. Nasıl yazacağım? Dx dy mi yazayım arkadaşlar buraya? Dy dx mi yazayım? Bir de bölge vardı. Da. Üçü de aynı şeydir bakın. Herhangi bir şekilde sınırı belirlemediğim takdirde de üçünü de yazabilirim. Ama mantık şu. Mantık şu. Bakın dx dy dediği arkadaşlar dx çarpı dy, yani şuradaki dikdörtgenin alanı. Peki dikdörtgenler prizmasının hacmi ne demekti? Alt taban çarpı yükseklik. Bakın fxy dediğimde yükseklik olacak arkadaşlar. Hatta buraya bu seçtiğim bu dikdörtgensel bölgede x ve y'nin özel değerleri için buna x yıldız ve y yıldız diyeceğim. Buradaki fonksiyonun karşılığı ne olacak? Bir yükseklik olacak. Taban çarpı yükseklik bana hacmi verecek. Nasıl hacim olacak arkadaşlar? İşte şuradaki m sonsuza n sonsuza giderken bunun içerisinde oluşturduğum sonsuz tane, sonsuz tane dikdörtgenler prizmasını arkadaşlar ne yapacağım artık? Toplamış olacağım ve buna da aynı burada olduğu gibi integral ile göstermiş olacağım. Riemann anlamında integral olacak. Belirli integralin tanımı olacak. Ama hemen size şunu anlatacağım. Arkadaşım diyeceğim. Kalkulus 1'de zaten bu hesabı yapmak çok zordu. Hatırla diyeceğim. O zaman burada yapmak çok çok daha zor. İki tane toplam çıkacak karşına. Dolayısıyla bizim katlı integrallerde kalkulus düzeyinde bu mantığı anladıktan sonra işin daha çok şurasıyla uğraşacağız. Evet, geometrik yorum olarak en temel olarak hacim. Bak alan hesabı da yapar. Farklı hesapları da gelecek, göreceksiniz ileride. Daha çok matematik öğrencileri görecek belki ama en temel olarak hacim hesabı katlı integralde. Neden katlı diyoruz? Bakın şundan dolayı iki katlı. İki değişkenli iki katlı. Tanımsal kısmı bu. Demek ki burayla çok uğraşmayacağım. Kalkulus 1'de az uğraştım. Burada çok çok az uğraşacağım. Ama kuralları dediğimde artık bana verilen iki katlı bir integralin nasıl çözümüyle oluşacak? Siz daha çok onlar üzerinde duracaksınız arkadaşlar. Teori olarak, tanım olarak bu anlattığım kısımları vereceğim. Ama ondan sonra dediğim gibi acaba verilen katlı integraller nasıl çözülüyor? Bunlar üzerinde duracağız. Kalkulus 1'den farkı ne bu kuralların ya da mantığın, onu vereceğim. İş çok basit hale gelecek.
Çözerken, soruları çözerken. Ama iş bu şekilde dönüyor arkadaşlar katlı integrallerde. Evet, diğer videomda artık şunu yapacağız. Bu anlattığım kısımları bakın tek tek size teorisini, tanımsal kısmını vererek yola başlayacağım. Sonra da dediğim gibi geometrik yorum ve kurallar üzerinde duracağız arkadaşlar. Görüşmek üzere. Umarım anlaşılmıştır. Kendinize dikkat edin.